Etüt isteklerinizi arkadaşlar ana sayfadaki sağ kısımdan buradan görebilirsiniz. Burada sadece önümüzdeki günlerde öğrencilerin sizden talep ettiği etütler listelenecektir. Geçmiş etütleriniz burada listelenmeyecektir. Tüm etütlerinizi görmek ya da etüt oluşturmak için sol menüden etüt yönetimi kısmından giriş yapıp etütlere tıklıyoruz. Burada şu ana kadar benim aldığım bütün etütler listelenmiştir. Burada isterseniz başlangıç ve bitiş tarihine göre etütlerinizi filtreleyebilirsiniz. Bu kısımda öğretmen ve öğrenci, etütün süresi, etütün tarihi ve saati, seçilen kazanımlar, dersler ve hangi odada yapılacağı gibi detaylı bilgiler bulunmakta. Yeni bir etüt oluşturmak istersek sağ üst kısımdan yeniyi tıklıyoruz ve burada etütün numarasını buraya rastgele bir numara girebilirsiniz ya da boş bırakabilirsiniz. Bu kısım önemli değil. Hangi odada yapılacağını seçebilirsiniz. Burayı da aynı zamanda boş bırakabilirsiniz ama ders kısmını mutlaka seçmemiz lazım. Hangi, ben buradaki bütün derslere giriyorum. Buradan hangi sınıfa ve hangi derse etüt vereceğim? dokuz fizik B sınıfına etüt veriyorum. Doğal olarak bu sınıfın öğretmeni arka planda Burak Demirkol olduğu için direkt otomatik olarak bu geliyor. Buraya etütün açıklamasını yazabiliriz. Etütün başlangıç ve bitiş tarihlerine girebiliriz. Etüt tarihlerinizi ve başlangıç bitiş saatlerini bu sayfada tarih kısmından ekleyebilirsiniz. Buradaki tarih kısmını açalım. Burada okul yönetiminin size izin verdiği tarihlere ve saatlere öğrenciler etüt alabilir ya da siz etüt ekleyebilirsiniz. Örneğin ben ayın sekizine Cuma gününe eklemek istiyorsam ama yönetim bana onay vermemişse bu kısım boş gözükecektir. Benim etütü izin verilen günleri üzerinden seçmem gerekiyor. Mesela ayın dördü yani pazartesi günü benim etüt günüm. Doğal olarak pazartesi gününü ekleyebilirim. Ayın dördünü seçtim ve burada bana iki tane saat açılmış. Bu iki saatten herhangi birini seçerek etütümü tanımlayabilirim. Bu etütün hangi kazanımları içereceği yine aşağıdaki listeden seçebilirsiniz. Ben fizik öğretmeni olduğum için dokuzdan on ikinci sınıfa kadar bütün fizik mikro kazanımları bana açık durumda. Doğal olarak ben buradan bir seçim yapıyorum ve ekle diyorum. Eğer ikinci bir kazanım ekleyecekseniz hemen yine listeyi açıp diğer kazanımınızı da bunun altına ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada tamamı listeleniyor. Fen lisesinde B sınıfına etüt veriyorum. Doğal olarak buradaki listede sadece Fen lisesinin öğrencileri karşınıza gelecektir.
Buradan Ela Kurt seçip ekle dedim. Yine aynı şekilde diyelim ki ikinci bir öğrenci var. Kaan Yeniçeri. Onu da ekledim. Artık bu iki öğrenciye ben buradaki kazanımlar hakkında ayın dördünde on altı onda başlayacak şekilde bir etüt oluşturdum. Şimdi buradan onay durumunu isterseniz onayı yönetime bırakabilirsiniz. İsterseniz kendiniz onaylı halde seçebilirsiniz. Siz buradan onaylandığı seçtiğiniz anda öğrencinin etüt ekranına bu etüt düşecektir diyebiliriz. Kaydet ve devam et diyorum. Ana sayfaya tekrar döndüğümde etüt istekleri kısmında gördüğünüz gibi herhangi bir etüt göremiyorum. Çünkü geçmiş tarihe göre, yani ayın dördüne göre verdim. Hemen buradaki hatamı düzelteyim. Şu etütü düzenle diyorum tekrar. Ben bunu bir önceki pazartesiye verdim. Halbuki bir sonraki pazartesiye vermem lazım. Bakın yine etüt saatlerim aynı duruyor. Bütün her şey aynı. Kaydet ve devam et diyorum. Ana sayfaya döndüğümde bana okulda alınan otuz dokuzuncu etütü ders, tarih, zaman ve süre şeklinde, öğrenciler şeklinde buraya listelemiş oldum. Artık ben buradaki düzenle kısa yolundan tekrar bu etütteki ilgili içerikleri değiştirebilirim. Öğrenci ekleyip çıkartabilirim. Diyelim ki etüt günündeyiz ve etütün yoklamasını alacağız. Yine aynı şekilde ana sayfaya dönelim. Ana sayfadan düzenleye giriyoruz. Hemen şurada ikinci sekmede devamsızlıklar kısmı var. Burada zaten iki tane öğrenci vardı. Bu ikisini işaretliyorum. Her ikisi de geldiyse geldiği artık devamsızlık durumunu buradan seçip devamsızlık ekle dememiz yeterli olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra kaydet diyerek etüt yoklamamı almış oluyorum.